Herkese merhaba. Bu videomuzda bir nefes tekniği üzerine çalışacağız. Aslında bu bir temizlenme, arınma yöntemi olarak yoga felsefesinde, yoga bilgisi içerisinde geçer. İsmi kapalabhati. Kapa baş demek, özellikle başın ön kısmı anlamına geliyor. Bhati de arınmak, arındırmak anlamına geliyor ve genellikle zihni arındıran, başı, kafatasını parlatan nefes olarak da duyarız. Bu şekilde yapılan bir çalışmanın elbette bazı etkileri oluyor. Önemli bir nefes ve arınma tekniği diyebiliriz. Öncelikle zihni parlattığına göre diyebiliriz ki konsantrasyonu, dikkati destekleyen bir uygulama. Bunun yanı sıra birazdan birlikte de uygulayacağımız üzere göreceksiniz. Bedenin ısısını arttıran bir çalışma. Karın bölgesinin aktif olarak kullanıldığı, karın kaslarının aktif olarak kullanıldığı bu çalışmada, bu nefes tekniğinde, arınma tekniğinde karın kasları, karın bölgesi aktif olarak devrededir ve bu alanda bir hareketlenme, bir ısınma gerçekleşir. Karın bölgesindeki iç organlar da dolayısıyla bundan doğrudan etkilenir ve bu da bizim aslında sindirim sistemimizi etkiler. O nedenle buna arınma nefesi de diyoruz. İç organların hareketlenmesi, toksiklerin detoks etkisi göstermesi ve toksik maddelerin bedenden atılmasını desteklemesi nedeniyle de kapalabhati bir arınma nefesidir bir tarafıyla da. Hem zihni parlatması açısından hem de iç organlarımızı canlandırıp toksinleri atmamıza destek olduğu için. O nedenle sonbaharda özellikle geçiş mevsimlerinde bağışıklık sistemimizi de desteklediği için kapalabhati uygulamalarını öneriyoruz. Kış boyunca da bu çalışmayı sürdürebilirsiniz, düzenli olarak yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra Kapalabhati'nin yararları içerisinde mesela karın bölgesinde yine yoğun çalışma gerçekleştiği için bu alandaki yağlanmayı engeller. Yani burada oluşan yağlanmanın işte zaman içerisinde azalmasına destek olur. Hem kasların hareketli halde kullanılması hem de o bölgede, o alanda oluşan ısı sayesinde. Bir önemli faydası da şu Kapalabhati'nin.
Akciğerlerimizde her zaman bildiğiniz üzere bir miktar hava vardır. Hiç havanın olmadığı bir akciğer vakumlanır ve birbirine yapışır. Yani ön ve arka yüzü birbirine yapışmış olur. O nedenle içeride devamlı tabii ki bir hava barınır. Bu havanın bayatlaması söz konusu. Yani devamlı içeride bulunan hava, biz nefesimizi tuttukça ki günlük nefes alışkanlıklarımızda fark etmeden maalesef nefesimizi tutabiliyoruz. İçerideki hava bayatlar hale geliyor. Uygulayacağımız bu kriyada, arınma tekniğinde havayı, akciğerdeki havayı şöyle bir sirküle etmiş oluyoruz ve taze havayla bayat hava yer değiştirmiş oluyor. Bu açıdan da kapalabhati çok önemli. Bunun dışında bedenin ısısı, merkezde başlayan o ısınma, core bölgesinde başlayan o ısınma yavaş yavaş tüm bedene, parmak uçlarına kadar yayılır. O nedenle soğuk havalarda özellikle uygulayabilirsiniz. Kan dolaşımı da hızlandığı için canlandırıcı bir etkisi vardır Kapalabhati'nin. Ve bu canlanma işte sizi gün boyu dinamik tutabilecek kadar da etkilidir aslında. Bunun dışında düzenli olarak yoga pratikleri yapıyorsanız yabancı değilsinizdir. Özellikle karın temalı yoga dersleri öncesinde kapalabhati çalışabilirsiniz. Yine karın bölgesini canlandırıp ısıtmak için son derece uygun. Aynı şekilde sabah saatlerinde canlanmak için tek başına uygulanabilir. Hangi durumlarda uygulamaktan kaçınalım peki? Öncelikle kapalabhati aç karınla, yarı aç tok durumda uygulayalım. Yani dolu mideyle yemek yer yemez veya işte yedikten bir saat sonra bile, mümkünse çok yediysek hele, kapalabhati uygulamıyoruz. Bunun dışında hamileler önerilmez. Hamilelerin daha sakinleştirici, yatıştırıcı nefes çalışmaları yapması önerilir. Regl dönemlerinde yine aynı şekilde önermiyoruz bu çalışmanın yapılmasını ve yine ayrıca tansiyon, kalp rahatsızlığı gibi durumlar varsa lütfen doktorunuza danışın. Kapalabhati tekniğinin tarifi kadim metinlerde kapalabhati geçer ve özellikle Hatha Yoga Pradipika'da kapalabhati teknik olarak nasıl uygulanacağı net bir şekilde verilir. Şimdi size önce onu okuyacağım. Ondan sonra da birlikte uygulamaya başlayacağız. Hatha Yoga Pradipika'yı Türkçe'ye kazandıran Bora Ercan, kendisine de buradan teşekkür ediyoruz bu güzel kaynak için. Hatha Yoga Pradipika'da ki bu 14. yüzyıla tarihlenen bir metin, Şöyle tarif ediliyor. Hızla nefes alınıp verilir. Fakat veriş bir nalbantın körüğü gibi aktiftir. Alış pasiftir. Bu salgı fazlalığından kaynaklı rahatsızlıklara iyi gelir ve kapalabhati olarak bilinir. Evet. Yani yapacağımız şey aslında çok basit şu. Nefesinizi hızlı bir biçimde almıyorsunuz ama hızlı bir biçimde veriyorsunuz. Nefes alışverişler burundan yapılıyor. Şöyle bir şey hayal edelim. Gözünüzün önünde bir mum canlandırın, yanan bir mum. Ve o mumu üflediğinizi düşünün. Normal <laughs> şeklinde üflüyorum mumu. Ve o mumu üflerken karnınızı da içeriye doğru hafifçe çektiğinizi düşünün. Şimdi bu üfleme işlemini burundan yapacağız. Yani bir mumu söndürürcesine burundan nefesi hızla ve karnımı da elimizde karnımızın üzerine koyalım. Karnımızı içeriye doğru çekip nefesi hızla atıyoruz dışarıya. Yani veya şöyle örnekleyebilirim. Bir mendil aldınız ve burnunuzu temizliyorsunuz hızla şeklinde. Bu çalışmadan önce de burnunuzu, burun kanallarınızı temizleyin. Dolayısıyla nefes alış pasif, nefes veriş aktif. Kısaca göstereceğim. Elimde karnımda. Önce hafifçe bir nefes alıyorum. Yavaşça boşaltıyorum. Tekrar nefes alıyorum. Ve vermeye başlayacağım şimdi.
Evet, güzel. Şimdi yaptığımız bu uygulamada önce nefes aldık, nefes verdik. Uzun uzun boşalttık nefesi. Sonra tekrar nefes aldık. Bunun hemen hemen yarısını boşalttık. Hemen arkasından hızla az önce bahsettiğim gibi sanki burnumla mum üflercesine şeklinde nefesi verdim. Her nefes alıştan sonra izin verdim. Karın bölgesi gevşedi ve içeriye hava doldu. Zaten içeride az önce bahsettiğim gibi bir miktar hava vardı. O yüzden onu da sirküle ede ede nefesi hep dışarıya hızla atmış oldum. Bunu elimle, parmaklarımla bir yandan sayarak 20 kere yapabilirim. Bir süre sonra 30'a çıkarabilirim. Bir süre sonra 50, 100 derken bu şekilde maksimum 2 dakika kadar uygulayabilirsiniz. Çok uzatmaya gerek yok. Biraz ilerledikçe yavaş yavaş uyuşmalar hissedebilirsiniz. Paniklemeyin. Bu işte içerideki oksijenin atılmasıyla başlayan bir etki. Bunda da bir sıkıntı yok. Dolayısıyla devamında da oksijenlenme devam etti. Nefesimi attım ve en sonunda derin bir nefes aldım sakince. Yavaşça burundan verdim. Bir sonrakinde yine tekrar derin bir nefes aldım çalışmamın sonunda ve bunu ağızdan boşalttım yavaşça. Ve tekrar nefes aldım. Bu kez bunu tuttum. Nefesi tutabilirliğim son derece rahattı. Çok rahat bir şekilde nefesimi tutabildim. Çünkü içerisi tazelendi. Ve akciğerlerimdeki nefes kapasitesi rahatladı, açıldı. Orada yer açıldı. Dolayısıyla nefesi rahatça tutabildim ve yine uzun uzun verdim nefesimi. İçeride olabildiğince yine çok hava bırakmamaya çalışarak olabildiğince uzun nefes verdim. Ama dediğim gibi tabii ki orada her zaman bir miktar hava var. Bu şekilde uygularsanız arınma, tazelenme, canlanma, bedeni ısıtma, dikkat isteyen çalışmalar öncesi odaklanma, konsantrasyon, tüm bunları kapalabhati ile sağlayabileceğinizi göreceksiniz. Düzenli çalışmalar yapın. Bir noktaya daha dikkat çekmek istiyorum bitirirken. Çalışmanızı yaparken benim oturduğum gibi böyle rahat bir bağdaşta sandalye üzerinde de oturabilirsiniz. Ayak tabanlarınızı yere basarak ama gövdenizin çökmemesini sağlayın. Omurga uzun olsun. Bu alan açık ve rahat olsun. Eğer bağdaşta oturduysanız kalçanızın altına bir yükselti alın. Dizleriniz aşağıya doğru.
Ve uygulamayı yaparken bedeninizi sarsmayın. Yani gibi öne arkaya gibi şeyler olmasın çalışmanız esnasında. Sarsıntılar olabildiğince sabit. Sanki arkadan size birisi baktığında kapalabhati yaptığınızı anlamıyor olacak şekilde sakin. Sadece hareket karın bölgesinde. Evet. Herhangi bir sorunuz olursa bize her zaman ulaşabilirsiniz. Great Loom sosyal medya hesaplarımızdan da. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.